iki yüz elli gram karides verir misiniz?
Benimki yaramaz oğul, tazesi Azize ablada.
Alırlar seni yüze, alırlar seni yüze, alırlar seni yüze.
Karides taze mi?
Bizimkiler biraz yorgunca. Azize abla bak!
Ha!
Küçük bey karides istiyor.
Hadi, hadi! Oynar oynar maşallah!
iki yüz elli gram yeter.
Dokuz asker.
Ne askeri?
Yani papel. Dokuz lira senin anlayacağın.
Ama tartmadınız ki.
Benim elimin hassasiyetli eczacı terazisinde yoktur. Tas tamam iki yüz altmış gram verdik sana, fazlası var, eksiği yok.
Tartsanız terazinize yapışmaz herhalde.
Madem benim ölçümü beğenmiyorsun, on gram fazlasını geri alırım ben de.
Ben müşteriyim, siz de satıcı. Öyle göz kararıyla karides satıldığı nerede görülmüş?
Ee, balina değil, orkinos değil, sinarit değil. Alt tarafı iki yüz elli gram karides alacaksın arkadaş, tutup bir gazetelik laf ediyorsun. Böylece alıyorsan ne ala, almazsan keyfin bilir.
Bari kağıdını değiştirin, bu kese kağıdı ıslak.
Ha, zatınızın teşrif edicini bilselerdi karidesler ıslanmamak için şemsiye kullanırlardı. Ama bizim kağıtları beğenmiyorsan seninkilere sararız.
Bırakın onu, notalarım onlar! <laughs> Ay, bestem, bestelerim, keman partisi, cello partisi, viola partisi...
Halk Partisi, Adalet Partisi, Bölükbaşı Partisi. <laughs> Seninki gıygıycı galiba. <laughs> Kusura bakma, Şopen!
Chopin'sem siz de balıkçı güzelisiniz, anladınız mı? Vazgeçtim almaktan, karidesleriniz de sizin olsun.
E, arkadaşım adına özür dilerim, biraz canı sıkılıyordu da.
Ehemmiyetli yok be abi! Allah'ın günü müşterinin yetmiş iki çeşidini görüyoruz. Bir de Şopen oluversin aralarında. <laughs> Güle güle Şopen!
Gene bekleriz! Ağzına sağlık Azize abla! Fena benzettin Chopin'i!
Demek bu radyoda düğmeyi çevirten dümbeleklerden.
Chopin'in sıfır sıfır numaralı torik konservesi. <laughs>
La Azize, la fazla yüklendin.
Haklısın baba. Kibar çocuktu, neme lazım?
Geçmiş olsun balıkçı güzeli.
Kademsizliği motora tosladı bu sefer. Az önce Chopin'e bir selam sarkıttık, ardından işler tekmil yengen oldu. Peder balıkları pazara götürünce bu geçmişi cimdallı çakar almazın nabzına bakmakta bendenize düştü tabii.
Madem bana yüklediniz suçu, bırakın da bir bakayım.
<laughs> Bu işler nota çiziktirmeye benzemez Şopen. Elinin hamuruyla erkek işine karışma. Dilsiz kızın dilinden anası anlarmış, benimki de o hesap. Ancak ben çakarım bu düldülün lisanından.
On birde Handan'ın provası var, ben geç kalmayayım bari.
İşim bitince gelirim hemen.
İş bitene kadar birbirinizi yemezseniz gelirsin, bana eyvallah. Allah'a ısmarladık. Aa, on ikiyi geçirme, çıkacağım.
Takım çantasında İngiliz anahtarı var mı?
<laughs> Hayır, Arnavut kilidi var. Haybeye vakit öldürmeyelim, al bakalım.
İyi bir müzisyen ses vermeyecek tele basmaz. İşte tamam.
Tamam mı? Tamam olan ne? Vay canına! <laughs> Sahiden çalıştı be, yaşa be Şopen! Hanım evladı gibi duruyorsun ama maşallah her çeşit marifetin var.
Teşekkür ederim balıkçı güzeli, iltifat ediyorsun. Apollo harekete hazır.
Ben kullanmasını bilmem ki, peder bir tamirci gönderecekti.
Öyleyse müsaade edin de sizi götüreyim. Buyurun.
Bu Apollo netamelidir, bir yere toslamayalım.
<laughs> Merak etmeyin.
Ah!
Buyurun efendim, rahatınıza bakın. Aç masayı canım, buraya Ben sıra kapında gayim, herkes geçsin yerine otururuz mu?
Dilediğiniz yere oturabilirsiniz efendim. Çekinmeyin, rica ederim, buyurun, buyurun.
Eyvah!
Ay! Önüne baksana be adam! Şopen!
Şey, affedersiniz.
Biraz dikkat etsene ya!
Kusura bakmayın.
Ama çek çek pis ellerini, pis diye babana derler, sus! Hay seni garson yapanı! <laughs> Boş ver be Şopen, bunlar adam değil! <laughs>
Ha? Rica ederim karışmayın işime.
Kızarlar mı şimdi sana, tabakların parasını keserler mi?
Meşgul olmayın benimle, rica ederim.
Oo, aman efendim, zahmet buyurmayın, rica ederim. Çocuklar temizlerler. Bez getirin oğlum, bez getirin. Önüne baksana evladım, dikkatsiz herifler ne olacak? Sersem adamlar!
Kim bilir babam ne yapıyordur şimdi? Burası ne biçim yer, konu komşu hoş geldine bile gelmedi. Dost yok, arkadaş yok. Şopen!
Affedersiniz, rahatsız ettim.
Ah, ne rahatsızlığı, deli misin? Gelsene!
Özür dilerim. Ee, buraya bunu...
Ah, teşekkür ederim. Biliyordum çok ince çocuk olduğunu.
Çiçeği Osman Bey yolladı.
Ee, Osman Bey mi?
Osman Bey.
E, olsun, sen getirdin ya. Bu evde ilk misafirimsin, hadi gel.
Özür dilerim. İşim var gazinoda. Osman Bey sizi bekliyor yarın saat on birde. Allah'a ısmarladık.
Bir kahve içseydin hiç olmasa, kahve makinesi de var. A Peki, Şopen niye küstü bana?
İstersen kız ama şu halini gördükçe yüreğim parçalanıyor.
Ne varmış halimde? Ben pekala memnunum.
Ya küllük temizleyip sarhoşlara meze taşıyacak adam mısın sen? Seninkine gavur inadı derler. Halkın tutacağı birkaç şarkı besteleyemez miydin sanki? Azize'ye de yardımın olurdu. Burada çalıştığımız parçalarla başarı sağlayabileceğini sanmıyorum. on beş güne kadar sahneye çıkacak.
O cadı için bir tek nota bile yazmam, boşuna çeneni yorma.
Cadı mı? Bense onu beğendiğini sanıyordum.
Allah esirgesin, gözü paradan, şöhretten başka bir şey görmeyen şımarık bir balıkçı güzelini beğeneceğim, öyle mi? Sen beni ne sandın arkadaş?
Allah Allah! Bu da kim ya? Ha! Vay canına! Azize o! Olur şey değil doğrusu.
Azize ha?
Aşk olsun, seni güçlükle tanıyabildik.
Ee, kolay mı? On derste ters yüz etti bizim adam Sürpik. <laughs> Oturup kalkmamızdan, oynadığımız iskambile kadar her şeyimiz değişti. Bak, sana ne getirdim.
Oo, Şopen!
İsmini radyoda duymuştum ama doğrusu kim olduğunu bilmiyordum. Müzik kültürümü arttırırken...
İşleri ilerlettin desene.
Oo, ne demezsin! Bir derste müzik alimi oldum biliyor musun? <laughs> Hadi imtihan et beni. Hı? Brahms, doğru mu söyledim?
Doğru.
<laughs> Sonra Liszt'in Macar Rapsodileri.
Doğru.
<laughs> Ah, ikincisini çok beğenirim. Bunlar boy göstermek için gittiğim kokteyl partilerde, çalgılı konserlerde bilgiçlik taslamaya yararmış. E, biri daha vardı, neydi dur bakayım... Kahve, kahve, kahvoski.
Kahveoski.
Yoksa çay mıydı?
Ha, Çaykovski olmasın?
Ha, tamam tamam, işte o! <laughs> Ha Kahvoski, ha Çaykovski! <laughs> Çay kahve aynı kapıya çıkar. Ama... senin adaşın Şopen. Bilmem neden, ben en çok onu seviyorum.
Azize, Azize Hanım! Ee, şu bilmiyorum bana ne oldu, didelerim kan ile doldu şarkısını bir geçiverelim.
Eh, bana müsaade!
<laughs>
Birini mi bekliyordun?
Beklediğim sendin.
Ben mi?
Plak için teşekkür ederim. Hem özür dilemek istiyorum senden.
Ne diye özür dileyeceksin? Bir şey yapmadın ki bana.
Bugüne kadar sana haksız, hatta kabaca davrandım hep.
Boş ver be Şopen, senin kötü yürekli olmadığını biliyorum. Aslına bakarsan ben de pek doğru dürüst davranmış sayılmam. <laughs> İnsan duvarda kendi resimlerini görünce bir tuhaf oluyor. Sen neler hissediyorsun resimlerime bakarken?
Korkuyorum.
Korkuyor musun? O kadar korkunç mu resimlerim?
Ondan değil, çok güzel olduğun için korkuyorum. Aslında hak edilmemiş şöhretin, paranın insanları nasıl değiştirdiğini bildiğim için korkuyorum.
Ben ne yapayım? Ben istemedim ki bu yere gelmeyi.
Ama şimdi hoşlanıyorsun.
Hoşlanıyorum. Kim hoşlanmaz?
Memnunsun. Mutluluğun zirvesinde sayıyorsun kendini.
Bilmem. Öyle mi görünüyorum? Memnunumdur herhalde. Bir ara sana bozuluyordum. <laughs> Şimdi senden de barıştık. Şarkı söylemeyi beceremiyorum. Başka hiçbir derdim yok hamdolsun.
Peki, bir gün bütün bunları kaybedersen ne olacak?
Neyi? Aa, bu resimlerden mi bahsediyorsun? Boşuna korkuyorsun Şopen. Çok yaşamadım ama çok gördüm. Temel Reis'in kızı Balıkçı Azize'yim ben.
Yok, değilsin. Şuraya bak, balıkçı Azize mi bu?
Yakışmamış mı yani?
Yakışmasına yakışmış, ama sen o musun? Eski Şirin Azize mi bu?
Oh, oh Azize! Olmuyor mu? Artık şirin değil miyim ben? Değişiklik benim yüreğimde değil ki Şopen, dışımda, görünüşümde. Ben gene eski Azize'yim, senin balıkçı güzelin Azize. Benzemiyor değil mi balıkçı güzeline? Değil miyim yoksa?
Benim balıkçı güzelimsin. Her zaman da öyle kalacaksın benim için.
Hop! Şimdi söyle, Handan'ı mı çok seviyorsun, beni mi?
Ben deniz kokan bir kız sevmiştim. Sen parfüm kokuyorsun.
Balık kokusundan daha iyi değil mi bu?
Belki başkaları için daha iyidir ama ben seni o kokunla tanımıştım. Deniz deniz kokan sahici Azize'yi, balıkçı güzeli Azize'yi sevmiştim.
Sahi sevmiş miydin? Ne olur söyle, seviyor musun beni ha? Ha? Sevdin mi, sevmedin mi diyorum.
Ay, sevdim, vallahi sevdim. Seni seviyorum balıkçı güzeli. Seni hem çok seviyorum, hem de sevmekten korkuyorum. Böyle bir şey ilk defa oluyor hayatımda.
Benim de. Benim de ilk defa. Ama ben seni sevmekten korkmuyorum. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir. Niçin el çırpmıyorsunuz? Oynamıyorsunuz eskisi gibi? Niçin sizler de katılmıyorsunuz türküme? Döndüm işte! Rüstem, benim Azize! Ali abi, ben senin bacın Azize değil miyim? Deli fişek, hepinizin kardeşi, ablası, arkadaşı, maskotu Azize'yim ben! <laughs> Mutluyum, hem de çok mutlu, halimden anlamıyor musunuz? <laughs> Mutluyum diyorum size!
iki yüz elli gram karides verir misin kara gözlü?
Sen... Şopen! Benim meçhul besteci!
Bir zamanlar kara gözlü, yaramaz, balık kokan bir kız sevmiştim.
O benim işte! Kokla bak! Senin kara gözlün, balıkçı güzelin!
Azizem, artık seni sevmekten korkmuyorum.